Merhaba, 3D baskı yaparken yüksek hızlarda ve hızlanmanın başladığı bölgelerde extruder'ın yeterince hızlı cevap verememesi kaynaklı bazı baskı sorunları yaşıyor olabiliriz. Genelde yaşanılan sorun köprülemenin bittiği veya modelde bulunan köşe kısımlarda hızlanmanın ve ivmenin yüksek oranda başladığı bölümlerde görünmektedir. Bu sorunu en aza indirmeyi amaçlayan özellik ekstrüzyon oranı yumuşatma, kısaca ers özelliğidir. Sorunu daha iyi anlamak, Slicer'da durumu görmek için bu soruna özel çizdiğim modeli Slicer'da açtım. Ers özelliği kapalı durumdayken kendi standart ayarlarımda bu baskıyı aldığımda resimde görüldüğü üzere köprüleme sonrası bölgede akış yetişemediği ve nozül içi basınç dengesiz olduğu için katman düzgün olmamış. Slicer'da sorunun başladığı katmana gelip hem akış hem de hız bakımından durumu inceleyelim. ERS özelliği kapalı durumdayken sorunlu katmanı incelediğimizde hız değişiminin çok keskin olup bununla paralel olarak filament akış değişiminin de çok keskin olduğunu görüyoruz. Sorunlu bölgeyi incelediğimizde sırası ile 130, 80, 30, 80, 130 mm saniye hızla basıldığını görebiliriz. Şimdi baskı ayarlarımıza özel ers değerini bulup aynı katmanı ers özelliği açıkken de inceleyelim. Ers değerimizi bulmak için glautech.com adresine girip Tools butonuna basalım. Açılan sayfadan üst menüde yer alan ekstrüzyon oranı yumuşatma yani ers sekmesine geçelim. Dış duvar için kullandığımız ivme değerini girelim. Bunun için slicer'ımıza dönelim. Hız tabında dış duvar için kullandığımız ivmenin 3000 mm saniye kare olduğunu görebilirsiniz. İlk kutucuğumuza 3000 yazıyoruz. Katman genişliğimize bakalım. Dış duvar için kullandığım katman değerim 0,42 milimetreymiş. İkinci kutucuğa da 0,42 milimetreyi yazıyorum. Sonuncu kutucuğa da en çok kullanmış olduğum katman yüksekliğini yazmam gerekiyor. Bu model için kullanmış olduğum katman yüksekliği 0,2 milimetreymiş. Onu da buraya yazıyorum. Hesapla işlemi sonucunda benim ayarlarım için en tepe ers değerimin 252 olduğunu görebilirsiniz. 3D yazıcılarda üst sınırlarda gezmek sağlıklı olmadığından güvenli aralıkta olan bir değeri yazmamız gerekiyor. Ben bu değerler sonucunda güvenli aralık içerisinde yer alan 200 değerini ers değerim olarak yazacağım.
Şimdi slicer'a geçip ERS değerimizi 200 olarak yazalım. ERS özelliğimiz hız sekmesinin en altında yer almakta. Ekstrüzyon hızını yumuşatma özelliğine gelip buradaki değeri 200 olarak yazıyoruz. Segment uzunluğu kısmına ortalama değer olan 3 milimetreyi yazabilirsiniz. Bu değeri 0,5 ile 5 milimetre arasında kullanabilirsiniz. Ama düşük değerler fazla geçiş nedeniyle uzun G-kod üreteceğinden yazıcınız MCU hatası verip baskınız yarım kalabilir. Baskı süremizi çok fazla uzatmasın diye de ERS özelliğini sadece dış duvarlarda kullanmak için bu özelliği de aktif ettim. Şimdi modelimizi ERS özelliğimiz aktif durumdayken bir dilimleyelim. ERS özelliği açık durumdayken sorunlu katmanı incelediğimizde hız değişiminin öncekine göre yumuşak olup bununla paralel olarak filament akış değişiminin de daha yumuşak olduğunu görüyoruz. Tekrar aynı bölgeyi incelediğimizde 130, 116, 73, 52, 30, 29, 30, 52, 88 ve 130 milimetre saniye hız ile yazıldığını görebiliriz. Bunun sonucunda resimde görüldüğü üzere akış daha stabil olduğundan sorun düzelmiş oldu. Ben bu test modelini açıklama kısmına ekledim. Kendiniz test edip eğer ERS özelliğine ihtiyacınız var ise değerinizi yazıp test edebilirsiniz. Ek olarak test sonucunda istediğiniz kaliteye ulaşamıyorsanız ERS için bulduğumuz aralıktaki değerleri arttırıp azaltıp tekrar tekrar test etmelisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkürler.